Ben A B C dik üçgenin hipotenüse bir birim dersem karşı bölü hipotenüs sinüsü verdiğinden A C dediğimiz sin alfa, B C dediğimiz ise kos alfa olacaktır. Benden sin alfanın kos alfa oranını yani aslında tanjant alfa istiyor. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Dikdörtgen olduğu için A D üç birim ise B C de üç birimdir. Uzun kenar altı birim, buraya da dört kalır. Alfa ise bakın Z'den burası da alfa olacak. üç, dört, beş üçgende hipotenüs beş birim olacaktır. Sin alfa ise karşı bölü hipotenüsten üç bölü beş bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. Şuraya h dersem h kare eşittir dört çarpı iki olacaktır. Bu da sekizdir. H eşittir iki kök iki bulunur. Burası iki kök iki. Dolayısıyla tan alfa iki kök iki bölü dörtten kök iki bölü iki olacaktır. Cevabımız A. Tan alfayı bulmak için alfa açısını taşımam lazım. Çünkü tam olarak nereden kesim bilmiyorum. Yöndeşlikten dolayı bakın şurada tam nokta olduğu için alfayı buraya taşıyabilirim. Tanjant alfa karşı bölü hipotenüstü. Bakın karşısı üç birim, komşusu iki birim. Burada doksan. Tan alfa eşittir üç bölü iki bulunur. Kotanjant beta'ya baktığımızda beta'nın burada tam olarak nereye kestiğini bilmediğim için beta'yı da buraya taşırım. Şöyle beta dediğimde şöyle komşu üç birim, karşı bir, iki, üç, dört, beş birim. Burası da beş birim. O zaman kotanjant beta dediğimiz üç bölü beş olacaktır. Benden bunların toplamını istiyor. Topladığımızda tanjant alfa artı kotanjant beta. O da eşittir üç bölü iki artı üç bölü beş olur. Burayı beş ile burayı iki ile genişletirsem on beş, yirmi bir bölü on bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. İkizkenar üçgende tepeden indirilen dikme tabanı iki eş parçaya böler. Tamamı dikkat edersek otuz iki birim. O zaman on altı on altı parçalayacak. yirmi birin on altısı burada. Buraya beş kalır. on altı yirmi bakın dördün dört katı, beşin dört katı, burası da üçün dört katı on iki olacak. beş on iki on üç üçgenden A D uzunluğumda on üç santimetre olacaktır. Benden kos alfa istiyor da komşu bölü hipotenüsten beş bölü on üçtür. Cevabımız E seçeneği. Karede köşegenler birbirini ortalıyor ve dik kesiyor. Dolayısıyla bunlar birbirini ortalayacak ve dik kesecektir. Tamamı sekiz birim olduğu için dörde dört bölecek. Burası üç olacaktır. Yine burası da dört birim olacak ve üç dört beş üçgeninden P C uzunluğunda beş santimetre bulunacaktır. Benden sin alfa istiyor. Sin alfa da karşı yani dört bölü beş bulunur. Karşı bölü hipotenüsten. Cevabımız B seçeneğidir.
Küpün bir ayrıtı altı santimetre ise bu küpün yüzey köşegeni altı kök iki birim olacaktır. E diğer taraftan K C'nin tamamı da altı birim. O zaman burada dört birim olacak ve burası doksan derece. Benden tan alfa istiyor. Ben biliyorum ki tan alfa karşı bölü komşudur. Yani altı kök iki bölü dört. Buradan tan alfa üç kök iki bölü iki olacaktır. Cevabımız C. C D çembere teğet olduğu için O D'yi çizersem O D C D'yi dik kesecektir. Ayrıca burada yarıçaplar birbirine eşit ve bir birim olursa B C de yarıçap eşit olduğundan bir birimdir. Yine O D de bir yarıçaptır. Burası da bir birim olacaktır. Ee, ve burada şunu görüyorum. Bakın bir dik kenar bir birimken hipotenüs iki birim. O zaman burada otuz altmış doksan üçgeni vardır. Yani burası otuz derece olacaktır. Burası ise altmış derece olacaktır. Sonrasında alfa ise alfa iki iç komşu olmayan bir dıştan iki alfa eşittir altmış derece bulunur. Alfa buradan otuz derece olacaktır. Benden istediği sinüs alfa ki bu da sinüs otuzdur. Yani cevabımız bir bölü ikidir. Cevabımız B seçeneği. Sin otuz bir bölü ikiye eşit. Kos altmış da bir bölü ikiye eşit. Tan kırk beş ise bire eşit. bir bölü iki artı bir bölü iki bir. bir bölü birden cevabımız bir olur. Yani B seçeneğidir. Kosinüs doksan sıfır eşittir. Kotanjant kırk beş ise birdir. Buradan bir bölü kosinüs x eşittir iki bölü kök üç ise kosinüs x'in kök üç bölü iki eşit olduğunu söyleyebiliriz. Kosinüs x kök üç bölü iki ise bu kosinüs otuza eşittir. Dolayısıyla x eşittir otuz derece olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Sinüs tek bir fonksiyon olduğundan sinüs eksi yüz yirmi eşittir eksi sinüs yüz yirmi diyebiliriz. E sinüs yüz yirmi de sinüs altmış eşit olduğundan burası kök üç bölü ikidir ama negatif olduğundan sonucum eksi kök üç bölü iki bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. Alfa sıfır ile pi arasındaysa ve kosinüs alfa negatif çıkıyorsa burada e, alfa geniş açıdır. Dolayısıyla kosinüsün kök üç bölü iki olduğu yer otuz olduğu için alfa eşittir yüz elli derece diyebiliriz. E sonrasında getirip yerine yazdığımızda benden istediği sonuç tanjant yüz elli çarpı tanjant yüz elli artı kotanjant yüz ellidir. Şimdi tanjant yüz elli eksi kök üç bölü üçe eşit. Yine tanjant yüz elli eksi kök üç bölü üçe eşit. Kotanjant yüz elli ise eksi kök üçtür. Buradan düzenlersem eksi kök üç bölü üç çarpı şurası e, eksi dört kök üç bölü üç olacaktır. Son haliyle düzenlediğimizde bunlar artı olur. Kök üç ile kök üç çarpımı üçü götürdü. Sonucum dört bölü üçtür. Cevabımız E seçeneğidir.